Tekrar şunu tekrar tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Avokado budanır. Sayı tepesini alıyorum. Tekrar oradan dallanacak. Benim dediğim şekilde budamanızı yapın. Gövdeyi görme şansınız mümkün değil. Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç ay önce çiçek budaması yapmıştık avokadoya. O an yaptığımız fidanın yanındayız. Fidan diyorum da biliyorsunuz 4 yaşında falan meyveye bırakmadık. Seneye inşallah bu ağacımızdan bir 50 tane meyve, 100, 50 ile 100 arasında bir meyve alacağız. Daha fazla beklentimiz zaten yok. Budantımızı da ona göre yapıyoruz. Daha fazla da olursa keseceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakın. Arkadaşlar o budantı yaptığımız videonun linkini şu an üstte koydum. İsterseniz kıyaslayın. Sonuna da koyacağım. Aynı video arkadaşlar. Oradan bakın ağaç nasıl olmuş, neden budanmış. Çiçek budaması neden yapılır? Diğer budamalar neden yapılır arkadaşlar? Aradaki farka siz bakın. Gözünüzle görün. Şimdi tekrar arkadaşlar 8. ayın sonundayız. 2022. Tekrar budayacağız arkadaşlar. Ve tekrar şunu tekrar tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Avokado budanır. Hala budanmaz diyen arkadaşlarım var. Lütfen avokadolarınızı budaman ve hocam unutturma. Budanmayan avokadoları var komşunun yan tarafta. Hemen bunun arkasında budanmayan avokadoları da size göstereceğim. Kıyaslayın hepsini. Ki siz yanlış yapmayın arkadaşlar. Büyük paralar veriyoruz. Büyük paralar yatırımlar yapıyoruz. Şimdi bu çiçek budaması yaptığımız avokadoya tekrar budama ne yapacağız? Biliyorsun arkadaşlar sürgünü durdurmuştuk tepeden. Ne olmuş? Ağaç sağlam olduğu için tekrar sürgün vermiş. Bir 80 santim daha yukarıya çıkmış. Ben ne yapacağım? Bu hüverte arkadaşlar. Hüverteye benzer bir hali var mı? Yok. Hüverte fidanımız. Şimdi <clears throat> tekrar sürgün yapıp depeyi güneşten koruyabileceği alandan tekrar alıyorum arkadaşlar. 80 santim uzamış. Sayı tepesini alıyorum. Tekrar oradan dallanacak. Ve bize daha fazla meyve verecek. Evet, büyük makasımızla işimiz bitti. Şimdi küçük makasımızla arkadaşlar operasyonumuza devam edeceğiz. Ne yapıyoruz? <clears throat> Sağa sola gelen dalların uçlarını tekrar alacağız. Tekrar bir daha dolduracak. Bakın arkadaşlar gövdeyi göremezsiniz. Görme şansınız mümkün değil. Benim dediğim şekilde budamanızı yapın. Gövdeyi görme şansınız mümkün değil. Mümkünatı sıfır. Bu budamaları mutlaka yapın. Kimseyi dinlemeyin. Herkes bir şey biliyorum diyor. Yazıktır, yatırımcıların emeği boşuna gidiyor. Yapın budamalarınızı. Şimdi ne yapacağım? Şu dal biraz fazla gitmiş. Ucunu değil arkadaşlar. Geriden alacağım bunu. Neden? Homojene bir durum olsun. Şöyle geriden alacağım. Hatta şunu Şöyle geriden. İleri gitmesin ki. Hocam şöyle gel. Bu dal yalnız başına ileri gitmesin ki dengesiz bir durum doğmasın. Arkadaşlar. Maksadımız homojene bir durum çıkarmak ortaya. Evet. Gel hocam. Ne yapıyoruz? Giden sürgünleri alıyoruz. Arkadaşlar 8. ayın içindeyiz. 8. ay, 9. ay. Mango ve avokadonun sürgün ve kök, saçak kökü oluşturma dönemidir. Bu dönemde yapacağınız tüm hareketler bu ağacı, fidanı ağaç yapar. Ne olmuş? Bu dal çok gelmiş. Ne yapıyoruz? Bir geriye alıyorum. Ağaç homojenliğini korusun. Arkadaşlar bakın tabanda herhangi bir dal yok. Yukarıdan sarkanlar bunlar. Bunlar meyve dalı. Seneye kısmet olursa aynı ağacı size göstereceğim. Meyve tutumunu da göreceksiniz. Vay yıl seçer, vay döküyor. Böyle bir şey yaşamayacağız inşallah. Hep beraber göreceğiz. Yanlış yapmayalım arkadaşlar. Bir sürü paralarımız gidiyor. Bir sürü. Yanlış yaptığımız noktada kendimizi yaparız. Deneyin. Öyle deneyin, öyle deneyin. Doğruyu bulun. Ki doğrusu bu. Yıllardır ben bu işi yapıyorum. Ve deneyerek ney nedir, siz de yanlış yapmayın hususunda yaptıklarımı göstermeye çalışıyorum. Şimdi komşunun ağaçlarına bakacağız. Budantıya çok devam etmemize gerek yok. Mantığı anladınız, diğer budantı videolarından da biliyorsunuz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Dengesiz giden dalları toparlıyoruz. Sürgünler devam eden uçlarını alıyoruz. Ve tepeyi durduruyoruz. Şu an 2,5 metrede arkadaş. Hüverte bu ağaç. Şimdi aynı şekilde hüverte olan bir komşumuzun bahçesine, hatta yürüyerek gidelim. Hemen yakın 15 metre. Budamayı söyledik ama maalesef budama yapmıyor arkadaşlar. Evet. Yaşı aynı. Bakın. Toprağın içinde iki tane meyvesi var. Hatta üç. Üç tane meyvesi var. Meyve bırakılmaması lazım. Toprağın içinde. Şöyle. Dallar toprağın içinde. Ve arkadaşlar gövdeyi görüyorsunuz. Gövde şurada. Gövde gözükmeyecek arkadaşlar. Avokadoda gövde gözükmeyecek. Böyle karşıdan karşıya baktığınızda görünmeyecek bu mevsimde. Görüneceği zaman ne zaman arkadaşlar? Meyve hasatından sonra yapacağınız budamalar olacak. O zaman böyle baktığınızda her taraf gözükecek. Onda sıkıntı yok ama bu mevsimde gövdesini dışarıdan görebiliyorsanız bu ağaçların, bunlardan olmaz. Bakın. Yaklaş hocam. Bakın. Güneş yanını gördünüz mü?
Devam ediyor. Komşumuz bu ağacın hayrını görsün. Daha fazla hayrını görsün ama maalesef budantı yapılmadığından dolayı 3 tane ağacı gösterdim. 4 mü oldu? Bilemiyorum. Yapılacak husus belliydi. 80 santime kadar alınıp kesinlikle uç budamaları yapılacaktı. Gövde kapanacaktı. Ve önümüzdeki senelerde arkadaşlar o bizim aldığımız uçların gerisinden patlayan her gözden ikişer üçer tane meyvesini toplayacaktı. Maalesef bu hususlar oluyor. Yapabileceğimiz herhangi bir durum yok. Kimseye müdahale etme şansımız yok. Bildiğimizi söyleriz ama maalesef bu hususlar böyle. Şurada bir tane ağacı var. Kurumuş. Muhtemelen. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş yanığı, bu ağaç gitmiş. Bu fidanımız gitmiş. Yazıktır. Sonuç itibarı şudur arkadaşlar. Bakın. Avokadolarınızı budayın. Hala budanmıyor. Lütfen arkadaşlar, bunu size lazım değilse bu ağaçlar Türk ekonomisine lazım. Siz keyfini ekmiş olabilirsiniz ama ekilen ağaçları lütfen budayalım. Budama periyot videoları kanalımızda hepsi var. Lütfen oradan bakın. Yıllardır biz bu avokado işini yapıyoruz. 10 yıldır yapıyoruz. 15 yıldır yapıyoruz. Yılını hatırlamıyorum. Ve tecrübelerimi size, sizin ağaçlarınızda aynı yanlışlar olmasın diye anlatıyorum. Başka bir husus yok. Lütfen avokadolarımızı budayalım. Çiçek budaması yaptığım avokado budamasının videosunu üste koydum. Diğer periyot videolarında koydum arkadaşlar. Oradan bu periyotları takip ederseniz ağaçlarınız kitap gibi olur, verimli olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.